Evet arkadaşlar, uzun zamandan sonra bir video geliyor. Evet, bugün Skibidi Tuvalet teori. Gerçekten o bölüm altmış sekizdeki kameraman o güce nasıl sahip? Şu kameraman göstereyim. Bakın, oradaki yeşil gücü kullanan kameraman bu gücü nasıl yapıp da kapıları açabiliyor? Evet, bugün bunu konuşacağız. Çok güzel bir teori yakaladım. Gelin bugün buradaki bütün her şeyi inceleyeceğiz. Buradaki bütün bölümler bütün gizemi açıklıyor. Her yerde bir değişiklik var. Evet. Durun, bu değil, bu değil. Şey. Evet, bu. Burada her yerde bir değişiklik var. Bakın. Şimdi Titan T V Man'i göreceğiz. Ama bu farklı bir şekilde. Bakın. Oradan geliyor. Ve burada değişiyor. Gördüğünüz gibi buradaki her şey değişik. Ve Titan T V Man'in şöyle kenarlarında dikenler olduğunu görüyoruz. Evet. Bir de yukarıda bir şeyler şekil falan ediyor. Aa, işte geldik oraya. Burası en çok dikkat edeceğiniz yer. Bakın, DaFuq'un yanına geliyor. Bakın, buradaki o yeşil gücü kullanan kameraman. DaFuqBoom bu kameramana yeşil gücü aktif eden o kumandayı veriyor. Evet. DaFuqBoom bu kameramanı gerçekten ya seviyor ya da bu DaFuqBoom tuvaletlerin tarafında. Evet, o profesör tuvalet çok güçlü olabilir diyordum. Ama Dafuk'tan güçlü olamaz. Çünkü Dafuk artık daha güçsüz güçsüz oldu. Ama hala Dafuk'un yenebilecek bir gücü var. Evet, gördüğünüz gibi burada o cihazı veriyor. Biz şu anda o kahverengi kameramanız. Glitch tuvaletle dalga geçen, Glitch tuvalete binmiş Plungerman'le dalga geçen kameramanız ve burada o gücü alıyor. Burayı izlemezseniz hiçbir şey anlayamazsınız arkadaşlar. Burayı izlemeniz lazım.
Evet, burayı tamamen izleyeceğiz. Evet, polis geldi. Bam bam vuramadık ama bu ıska değil. Evet, it, etrafa dikkatlice bakın. DaFuqBoom yine çok şey değiştirmiş olabilir. Ee, onu görmediniz. Reklam girdi. Neyse, şimdi devam ve ezdik. Evet, burada asit tuvalet geliyor. Asit tuvalet değil de tipinde bir değişiklikler olabilir. Ama bizim titanlar geri döndü. Ve burada şunu fark ettim arkadaşlar. Oradaki tuvalet şeye sahip. Yani bunun yapılması imkansız. Titan kameraman çok güçlü. Eliyle bastırarak kırmış oradaki demir korunayı zaten. Bakın göstereceğim şimdi. Bakın. Bakın gördünüz mü? Önce patlamalar çıktı, ondan sonra gitti. Bu da hep dayak yiyor yani, tokat. Hep tokat yiyor. Tokat. Bakın Titan Speakerman'in kalbinin yanında, çekirdeğinin yanında, solunda bir şey batmış oraya. Bir şey saplanmış. Kelleni keseceğiz diyor. Bam! Evet. Şimdi asıl V S başlıyor ama bizimki yeniyor. Bizimki derken bizim kameramanlar. Çünkü Titan T V Man geliyor. Normalde üç v bir atıyor bu Titan Skeleton Tuvalet. Çok güçlü. Belki yaralı olmasaydı Titan T V Man'i bile yenebilirdi diyeceğim de yok, yenemezdi, yenemezdi. Yaralı olmasaydı yenebilir diyecektim ama yok, yenemez. Ama yenme ihtimali de olabilir belki. Şimdi Burada G-Man geliyor. G-Man'in burada bir sürü lazer olduğunu görüyoruz. Bakın. Burada bir roket. Şurada bir roket. Şurada ışıklar. Burada çekirdek. Burada iki boş lazer. Şurada iki tane lazer ya da gözlük şeyi. Şuradakiler de lazer. Yani G-Man burada çok upgrade almış. Bir de bayağı bir güçlenmiş. Gördüğünüz gibi. Hatta G-Man'in bilinmeyen bir tane şeyi bile olabilir. Yani sayayım bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane ateş edebileceği şey var. Bakın burada sadece iki tanesini kullanıyor ve Titan kameramanı yerlere yatırıyor. Gördünüz mü? Aslında G-Man Titan T V Man'den bile daha güçlü olabilir. Şu anki upgraded hali. Çünkü sadece iki lazeri kullanarak herkesi yere yığıyor. Biraz sonra Titan Speakerman'de de aynı şeyi yapacak. Bakın. Lazer de böyle falan oluyor. Sonra bak. Bak böyle yapacak. İki tane lazer atıyor. Yere yığacak da bizim Titan Speakerman şey olduğu için, dengesi fazla olduğu için öyle. <coughs> Bizim kameraman da burada böyle atıyor roketi ama <coughs> hiçbir şey olmadı. Ama sonra bakın fark ettiyseniz şu dumanın etrafında yapraklar süzülüyor. Gördüğünüz gibi burada yapraklar süzülüyor. G-Man burada korkuyor. Çünkü Titan T V Man nasıl bir upgrade aldığını bilmiyor. Kaçıyor, canını tehlikeye atmak istemedi. Kaçak G-Man yazmayın. Siz Infected Titan T V Man olsaydınız eski hali bununla savaşabilir miydiniz? Hayır değil mi? Neyse. Ben iki takımı da tutuyorum. Kameramanlar, tuvaletler öyle. İkisini de tutuyorum. Yani taraf tutmuyorum diye. Evet, buradaki bizim T V yiyor tuvaleti. Ağzı olsa gerçekten yiyecek. Ama bu bir klon. Ve Titan T V Man seviniyor. Bu bir klondu. Gerçeğini biraz sonra göreceğiz. Evet. Burada bıçaklamak yok diyor. Ve arkasında hala aynı roket var. Burada G-Man ordusu geliyor. Sahte hepsi tabii ki. Az önce gördüğümüz gerçek olabilir, sahte de olabilir.
Şu ana kadar gördüğümüz sahte tuvaletler bir, dört tane. Diğeri de sahte mi bilmiyorum. Şu on bir lazerli olan. Aa, bu gerçek profesör işte. Bakın buradaki tuvalet ile buradaki profesör tuvalet ile bakın. Bakın buradaki gerçek Scientist tuvalet diyenler var. Ama buradaki gerçek Scientist tuvalet değil. Buradakinin iki lazeri var. Ama diğer Scientist tuvaletin ise bir lazeri var. Hatta bunun dört lazeri var. Bir türlü alamadım şunu. Bakın burada fark ettiyseniz şuradan şeyler geçiriliyor ama hiçbir şey olmuyor. Herkes bütün silahlarını kullanıyor. Bunun altı lazeri var. Bakın şu kenarlarda bir, iki, şurada da vardır muhtemelen. Simetrik olması lazım. Bir de yukarıda var. Yukarıda da iki lazeri var. Bu tuvalet baya bir şey. Baya bir güçlü. Plunger, Plunger'ı bile öldürebilir. Ve gördüğünüz gibi ateşiyle şuradaki duvarı erittiğini görüyoruz. Ve bu large kameramanın da kolunu koparmış. Roketi yerde, aslında o roketi alıp savaşabilirler ama ağırdır. Bakın gördüğünüz gibi bir de bir şey göstereceğim. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi. Bakın burada bir alet var ve bu alet ya asansör kontrol eden ettiren şey ya da bakın hatırlıyorsunuz mu şunu? Kapıyı hareket ettiren, kapıyı açan, o DaFuq'un gücüne sahip olan, onu hatırlıyor musunuz mu? O kameramanı. İşte onun cihazı da olabilir. Ama bence değil. Çünkü onu görseler kameramanlar anlarlar hain olduğunu. Ve buraya gelelim. Bakın burada bir radyo benzeri bir şey var. Bu radyo değildir. Ama ben buradan Scientist tuvaleti bekliyorum. Çünkü Scientist tuvalet en fazla buraya kaçmış olabilir. Bakın burası farklı. Bence burada bizim kamera ordusu kaybetme olasılığı çok yüksek. Çünkü hem bizim Scientist tuvalet demir spider kollarına sahip, böyle çık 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 kafayı pat. Hem de lazer, bir de kafasını böyle atabilir. İşte Evet, burada bir şey oluyor. Bakın. Fark ettiyseniz şurada Titan T V Man'in iki tane kafası çıkıyor. Bakın. O soldaki Titan kameraman, sağdaki ise Titan Speakerman. Bakın. Galiba Titan T V Man'in her yeri çok güçlü. Her, her T V'si, uçan T V'leri çok ama çok güçlü. Bir de kemere bağlı bir T V'si var. Şuradan aralıklı ateş edebiliyor. Çekirdeğinden. Şurada dikenli şeyleri var. Üstüne bir de kılıcı var. Kılıcı yumruk. Çok fena upgrade demişler. Şimdi şeye bakacağız. Şu fule. Hepsi. <laughs> Al işte. Evet. Şimdi buraları geç. Şuraya gelelim. Dur dur. Burada yine bir değişiklik. Aha, gördünüz mü? Bakın. Bir yerde nöbet tutuyor bu lazerli tuvaletler. Ve bakın. Sakin olun, gidi. Gideriz ama tehlikeli olabilir diyor. Plunger ise bunu kabul ediyor. Gidelim. Ama ilk karşıya atılan kimse ilk kaybeden de o olur. Böyle bir laf vardır. Bu benim lafım. Atalarımızın lafı da olabilir. Bilmiyorum. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Yani başka ne diyeyim. <laughs> Abone olun. Bay bay. Yorumlarda doğru mu değil mi diye bekliyorum. Bay bay.